Pıs, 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 pıs. Arkadaşlar, arkadaşlar buradayım. Şşt, sessiz olun arkadaşlar. Etrafta olabilir. Etrafta olabilir. Arkadaşlar başımdan çok tuhaf olaylar geçti. Çok korkunçtu. Size her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Her şey şöyle başladı. Annem ile babam anneannemi ziyaret etmek için evden ayrılmıştı. İşte bu. Yaşasın. Tüm ev bomboştu. Evde yalnız başıma neler neler yapabilirim diye düşünürken aklıma birden korku filmi izlemek geldi. İnternette aradım aradım hangi korku filmini izlesem diye. Ararken çok güzel bir film buldum. Bu film Korkunç Tommy'nin lanetiydi. Korkunç Tommy mi? Bu tam benim izlemek istediğim bir filmdi. Tam izlemek için kumandayı basacakken bir şeyin eksik olduğunu fark ettim. Ne eksikti acaba? Ne eksikti diye düşündüm düşündüm. Buldum. Oyuncak ayım eksikti. Hemen içeri doğru koşup hızlıca oyuncak ayımı yanıma aldım. Ve tamam, şimdi her şey hazırdı. Filmi tam izlemeye başlayacakken aklıma garip bir soru geldi. Bu filmi izleyip ya gece yarısı korkarsam ve uyuyamazsam? Düşündüm düşündüm. Sonra da aman be ne olacaksa olsun dedim ve izlemeye koyuldum. Çok korkmuştum ama filmi izlemeye kararlıydım. İzledim, izledim, izledim. Filmi izlerken çok garip bir şey oldu. Televizyonda birden Tommy belirdi. Şöyle dedi.
on dört saat sonra geleceğim. on dört saatin kaldı. Sadece on dört saat. on dört saat. Sadece on dört saat. <laughs>
Bunu duyar duymaz çok korkmuştum. Hemen televizyonu kapattım. Fakat çok ilginç bir şey oldu. Televizyon birden kendiliğinden açıldı ve ekranda geri sayım çıkmıştı. Çok korkmuştum. Hemen içeri doğru koşup bulduğum ilk köşeye saklandım. Orada ne yapabilirim, neler oluyor diye tüm gece boyunca gözüme bir gram uyku girmeden düşündüm. İşte her şey böyle oldu arkadaşlar. Ben çok korktum. Gece boyunca hiç uyuyamadım. Gözüme bir gram uyku girmedi. Çok korkuyorum arkadaşlar. Benim hemen bu evden çıkmam lazım. Fakat evden çıkmadan önce benim için çok önemli olan telefonumu almam lazım. Annemle babamın bana doğum günü hediyesiydi arkadaşlar. O telefon benim için çok önemli. Onu almaya gitmem gerekiyor. Ama çok korkuyorum. Gitmeye de çok korkuyorum. Benim bir şey düşünmem lazım. Ne yapmam gerek? Ne yapmam gerek? Buldum, buldum. Gece boyunca düşündüğüm şey, şunun altında böyle saklanarak arkadaşlar gidebilirim. Böylece daha az hem korunurum hem daha az korkarım diye düşünüyorum. O halde hadi gelin gidelim bu şekilde. Hadi gelin. Etrafa bakmalıyım. Etrafta kimse var mı? Kimse yok gibi. Tamam, tam zamanı. Şimdi gitmenin tam zamanı. Hadi gidelim. Yavaş yavaş, yavaşça dikkatlice gitmem gerekiyor. O yazı da neydi ya? on dört yazıyordu. on dört saat acaba bir süre miydi? Hepsi bir şeyle bağlantılı mı? Her şey neden beni bulu... O neydi ya? İçeriden ses geldi sanki. Ses olun. Neyse, annemle babam hemen gelmesi lazım. Annemle babam ne zaman gelecek ya? Tüm gece gelmediler. Benim yola koymam lazım. Sonunda odaya vardım. Odada kimse var mı? Odaya bakmalıyım. Odayı araştırmalıyım. Telefonun bu odada olması lazımdı. En son ben buraya koymuştum. Şu kapıyı kapatayım. Güvenliyim. Oh, oh, güvenliyim. Bunu at. Güvenliyim. Benim bu odayı aramam lazım. Nereden aramaya başlayayım? Telefonum şu tarafta olabilir. Şuradan aramaya başlayayım.
Telefonum nerede ya? Kaç dakika kadar arıyorum bulamadım. Şu anda buralarda bir yerde olması lazım. En son nereye koydum ki ben bu telefonu? Aa işte burada. Gözümün önündeymiş. Tamam ben şimdi hemen. Allah bu ne ya? Ne oluyor? Allah ne oluyor? Arkadaşım ne oluyor? Dur Allah. Allah düşüyordum ha. Ne oldu ya? Ne oldu? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Benim hemen evden kaçmam lazım. Hep birlikte kaçalım. Hemen gelin gelin gelin. Allah. Şşş. Allah duydunuz mu? Sesi duydunuz mu? Kapı açıldı sanki. İçeri biri girdi. Allah içeri biri girdi. Şşş, şşş. Ayak seslerini duyuyorum. Ayak seslerini duyuyorum. Vallahi ayak seslerini duyuyorum. Buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor. Bir şey yapmamız lazım. Bizim saklanmamız lazım. Nereye saklanabilirim? Hemen şu yorganın altına. Yorganın altına. Yorganın altına. Allah. Aman Allah'ım odanın kapısı açıldı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Allah!
Sen de kimsin? Aa Yiğit sen misin?
Mert burada ne arıyorsun?
Oh. Yiğit çok korktum seni görünce. Yiğit başıma çok garip olaylar geldi. Dün gece filmi izliyordum. Korku filmi izlerken birden ekranda Tom belirdi. Tom belir bana dedi ki on dört saatin var dedi.
Ha bir saniye, ben de sayaç gördüm Mert.
Evet Sayaç.
Bir dakika, bir saat on dakika falan yazıyordu.
Bir saat on dakika mı yazıyordu?
Evet.
Yiğit bizim bir saat on dakika içinde bu evden çıkmamız lazım.
O zaman gel benimle, gel benimle.
Tamam hadi. İşte ben o korku filmini izledikten sonra ekranda birden Tom çıktı. Tom'u görünce ben çok korktum. Ve on dört saat sayısı çıktı. Ve her saat başında bir garip garip olaylar olmaya başladı.
Tamam Mert sakin ol, tamam telaş yapma ya bu kadar.
Ama anlamıyorsun sen. Duymadığın için bilmiyorsun. on dört saat yazısı çıktı ya. on üçüncü saatte, on ikinci saatte gece boyunca garip garip iş ve olaylar yaşadım.
Tamam telaş yapma.
Hatta az önce yaşadım en garip olayı da. Ya kafama bir şeyler düştü her yerden.
Tamam Mert, bu evden çıkalım, gel o zaman, gel Mert.
Bu evden, aynen bu evden çıkalım ya. Gel bir kurtulalım. Ha Yiğit, Yiğit kapı kolu yok.
Harbiden kapı kolu yok.
Sen nasıl içeri girdin?
Ben de bilmiyorum valla, ben anahtarla girmiştim.
Anahtarla girdin. Açıl, aç. Açılmıyor. Açılmıyor Yiğit. Kapı açılmıyor.
Bir dakika bir dakika Mert.
Ne yapacağız?
Ve sen yedek kapı kolunu al Mert. Ben de tornavidayı alalım.
Abi, tamir edelim, harikasın.
Takalım bunu. Aynen.
Ya ama Yiğit bizim aceleyle yapmamız lazım. Neden biliyor musun?
Ha.
Bir saatimiz kaldı dedi.
Tamam o zaman acele yapalım.
Acele yapalım. O zaman kapının orada buluşalım.
Tamam.
Ayrılalım, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi go go hızlıca. Yedek kapı kolu neredeydi bizim evde? Burada olabilir miydi? Bu dolabın içinde mi? Yok bu dolabın içinde değil. Yedek kapı kolunu bulup da o kapıyı tamir edersek evden kaçabiliriz. Allah kaç saatimiz kaldı ki bizim? Acele etmem lazım. Acele etmem lazım. Acele, acele. Aa buldum. Vallahi buldum. Kapı kolu bu değil mi? Bulur. İnşallah budur. Aa vallahi bu. Tamam. Yiğit sonra vidayı bulursa bunu takarız ve çıkarız. O zaman hemen kaçmalıyız. Hemen. Hadi Yiğit hadi inşallah bulursun.
Acaba Mert bu kadar panik yapmakta haklı mı ya? Bir saniye, bu alet çantası neredeydi? Bak ben de telaşlanıyordum ha. Doğru ya, kitaplıktaydı. Ah ah ah, ne oldu? Bir saniye, ben kitaplık dedim, kitaplar düştü. Garip garip şeyler oluyor. Ha, demek ki Mert haklıymış. Benim alet çantası almam lazım da şimdi bir şeyler düşerse. Tamam tamam, sakin ol, sakin ol. İnşallah bir şey düşmez. Oh, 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 oh. Az önce sesler geldi. Sesler geldi. Sakin bana.
Bana kitlemeye çalışıyor. Tamam Mert, Mert hadi çabuk ol. Mert seni bekliyorum.
Efendim Yiğit, ne oldu Yiğit? Bana mı seslendin? Bulabildin mi alet çantasını? Yiğit bulabildin mi alet çantasını? Cevap versene Yiğit. Ben bulabildim kapı kolunu. Yiğit neredesin? Yiğit sesin buradan geldi. Burada değil misin? Neyse benim hemen kapının önünde buluşacaktık. Kapının önünde doğru gideyim. Aman ne oluyor? Kapı kendiliğinden kapandı. Aman Allah'ım ne oldu? Gördünüz mü? Hiç, hiç dokunmadım. Kapı kendiliğinden kapandı. Aman Allah'ım. Açılmıyor. Açılmıyor. Ay Allah. Yiğit. Yiğit ben burada kaldım. Bana yardım etmelisin. Ne yapacağım? Benim bir şey yapmam lazım. Buradan çıkmam lazım.
Ne oldu Mert?
Süremiz azalıyor.
Mert, Mert.
Yiğit kapı kendiliğinden kapandı.
Niye açılmıyor?
Yiğit dur bir şey biliyorum. Ne?
Sen kendini içeri mi kilitledin Mert?
Evet kendime kilitlemedim. Sen bana seslenmedin mi Yiğit?
Dur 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 ben yedek anahtarı getiriyorum. Bekle beni.
Tamam yedek anahtarı getir. Hemen getir Yiğit. Burada bir şey olabilir yani.
Geldim, geldim sayılır. Bir dakika Mert, açılmıyor.
Yiğit hadi aç.
Heh, açtım, açtım, açtım.
Çevir çevir. Açtın mı? Süpersin Yiğit. Bir şey diyeceğim. Beni niye buraya çağırdın Yiğit? Sesin buradan geldi senin.
Yo ben seni buraya çağırmadım Mert. Ben buradan seslendim sana.
Nasıl oluyor? Bana ses bu taraftan geldi. Mert Mert diye seslendin.
Hayır Mert, ben sana seslenmedim. Ben sana buradan seslendim.
Oradan mı seslendin? Yiğit çok garip olaylar oluyor. Ben senin sesini buradan duydum.
Baba bir dakika, bende de gariplikler oldu. Ben odaya girdiğimde birden kitaplar düştü.
Kitaplar düştü mü?
Evet kitaplar düştü.
Yiğit bizim bu evden acilen çıkmamız lazım.
Aynen, dur benim alet çantasını nereye koydum? Ha, şuraya koymuştum.
Aynen alet çantası.
Bir saniye.
Bende de şey var, kapı kolu var Yiğit. Heh, tamam ne yapacağız biliyor musun? Kapı kolunu biz kendimiz takıp kendimiz çıkmayı deneyeceğiz.
Tamam tamam, dur dur bunu bırakayım.
Ha.
Şunu ben tornavida diye ayarladım bu arada.
Dur dur. Etrafta bir şey var mı? Yok değil mi?
Yok yok tamam.
Tamam.
Heh, sakin.
Hadi, güzel. Hadi gidelim.
Sakin.
Say, şş, şş, sessiz ol.
Sen sen.
Tamam. Ben kapı kolunu takacağım. Yiğit ama hiç hayatımda kapı kolu takmadım.
Tamam. Dur dur ben takarım. Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Tamam tamam.
Bunun vidaları lazım yalnız.
Dur şunu çıkarayım. Heh.
Çıkar onu.
Sen şöyle sen onu tak öyle.
Tamam ben takarım.
Heh, tak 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 tak. Hadi açarsın yaparsın. Şşt, orada bir şey var mı? İyi dur dur.
Ha.
Açtık. Açtı.
Açtı mı?
Açtım. Nasıl oldu ya? Açıldı.
Nasıl açıldı Mert? Ben daha...
Aç aç. Şuradan çek çek çek.
Dur çektim de bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben daha kapı kolunu takmadım.
Takmadan açtık işte, nasıl yaptık bilmiyorum. Bunu çevirdin ya ondan açtın.
Allah Allah.
Neyse hemen çıkmalıyız. Gel hemen çıkalım evden kurtulalım. Hadi gel gel hemen çıkalım. Hadi yürü.
Dur yanlı ayak çıkıyoruz yalnız.
Ayakkabını al o zaman Yiğit. Ayakkabını al. Hemen bu evden çıkmalıyız. Hadi al ayakkabını.
Al al al.
Bunu da al, bunu da ben giyeyim. Hadi çıkalım. Hadi yürü.
Bu benim ayakkabım değil ama neyse.
Olsun olsun bir şey olmaz. Bu eve girmeyeceğiz. Annemle babam eve ne kadar giremeyeceğiz. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.